Başlattım. Kanka merhaba arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar çok yeni gelen çok efsane bir güncelleme ile e, karşınızdayım arkadaşlar ve demiştim Memo da zaten videolarımıza vi-, videomuza gelecekti ve geldi. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum. Yeah, iyi ki geldi bu yeni.
Onun da kanalı var arkadaşlar, açıklamada veriyorum. Ona da abone ol, abone ol, olabilirsiniz. Hani bayağı iyi bir şey, şey var arkadaşlar kanalı. Sadece de upload'ı az böyle sorunlu olduğu için videolarını yükleyemiyor.
Eyvallah kanka.
Ama onu da düzeltir diye düşünüyorum. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Ve girdik arkadaşlar, size çok efsane şeyler örneğin göstereceğiz. Örneğin dans. Çok güzel oğlum, bir de şeyleri yok mu ya? Bir de arkadaşlar şey var, hani bunu nasıl ayarlayabileceğinizi de göstereyim. Bak o ayarlar arkadaşlar ve kontrollerden burada dans menüsünü çıkartabilirsiniz.
Money talk, money talk in the discussion.
Örneğin ben de B. Gerçi bu tüm oyuncularda öyle olabilir çünkü bu normal yani.
Varsayılanı B.
Aynen varsayılan.
Benimki R. Ben R'ye attım.
Ve arkadaşlar gerçekçi hareketler işte en güzeli de onlardan biri. En sonda arkadaşlar gerçekçi hareketler. Ama arkadaşlar burada hani F P S kayıpları falan, oyun kasmaları olabiliyor. Zaten şurada da yazmış gördüğünüz gibi craftrise görünüm. Herkes örneğin sadece de ben yaparsanız örneğin sadece de sizde gözüküyor ama örneğin e, rakiplerinizde, e, başka arkadaşlarınızda falan gözükmüyor ama ben bunu gene şey yapacağım. Mod ayarları.
Ben de gözüksün.
Aynen. Herkes de.
Yazık bana.
Aynen. Bir de kan bir de örneğin saati ayarlayabiliyorsunuz.
Kanka bana baksana.
Ve en güzelinden biri arkadaşlar hani böyle modern imleci vardı CraftRise'ın. Artık bunu da ayarlayabiliyorsunuz ve silebiliyorsunuz kendi imleciniz varsa örneğin.
Kendi imlecim.
Hmm, bir de arkadaşlar çok F P S'iniz falan artabiliyor. Örneğin bir de F P S arttırmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın buradaki F P S'inizi ayarlayabiliyorsunuz. Yani ben şu anda yirmi F P S alıyorum.
Neden?
Hop, sınırsız da yapabilirsiniz.
Kanka bana biraz mavi blok koy. Mavi blok koy yerlere. Tamam, bana lazım.
Bir de arkadaşlar e, Yusuf Bridge göstereyim size. Yusuf Bridge arkadaşlar şöyle. Ha bir de arkadaşlar çok efsane değil mi yeme şekli? Lan beni trolleme.
Hayır, bak kanka sağ tıkı göstermişler gerçekçi hareketlerde.
Aynen. Bakın şöyle.
Son oyuncuda gösterin göstermemiş.
Aynen. Ee, ama örneğin arkadaşlar şöyle çok güzel değil mi? Ee, bir de şöyle yeme efekti. Aslında bir de yere vurarak yemeği gösteriyor ama olmuyor.
Kanka oturmaya mı geldik?
Yani kanka. Bir de aynen bak.
Dans et, oturmaya mı geldik?
<laughs> I am the one, the one. Squad falan var. Bir de en sevdiğim bir de en sevdiğim kankam
Squad'ın
오빤 강남스타일.
style. <laughs> Oğlum çok güzel değil mi?
acayip iyi. Kanka üç tane mavi blok koy yere.
Tamam kanka.
Hayır hayır, ne yapıyorsun?
Aa, anam senin altın yok mu? O zaman ben de seni körüm.
Hayır hayır lan. Hayır ya. Abi bu. Kanka benim
Arkadaşlar bir de şöyle. Çok efsane değil mi?
oyun çok iyi.
Bir de üç yüz altmış dönüyor. E, bir de şöyle arkadaş.
Kanka beni göster, beni göster.
Aynen.
Kanka ben, ben üç yüz altmışı göster, üç yüz altmışı göster. Bakın arkadaşlar üç yüz altmış çekeceğim şimdi.
Aynen.
Çekti mi kanka?
Bir de evet azıcık çekti de bir de örneğin arkadaşlar şöyle bir efekt oluyor. Bakın örneğin ben Memo'yu bir keseyim. Hop hop hop. Her yerde böyle şey, bir de düşme efekti var. O da çok efsane. Bir de arkadaşlar yani şey yaparak açıklamada değil de şey e, craftrise yazarak arkadaşlar Google'a indirip oynayabilirsiniz.
Aynen.
Hani adamlar sunucularıyla ilgileniyor yani, haberiniz olsun.
Hı, bayağı iyi.
Uzman tavsiyesi. <laughs> Kanka dur be.
Ama bak ortaya böyle bir yer yap.
Buradan çıkma.
Burası dans etme yeri.
Bir de arkadaşlar durun bir, bir de Yusuf Bridge göstereyim arkadaşlar size.
Elle de elle de.
Arkadaşlar bunun için e, CraftRise'da böyle bir altı yedi sekiz C P S gerekiyor ama e, maalesef ki SonOyuncu'da dokuz C P S falan gerektiriyor. O zaman başlayayım ben. Arkadaşlar bu aslında bir, bir değişik bir Ninja ve Speed Bridge, bir de Jitter Bridge arkadaşlar. Hepsinin bir karışımı diyebiliriz. Örneğin az böyle şey falan yapıyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Örneğin bu çapraz taktiği. Ondan sonra bir de arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu da bu da arkadaşlar normal düz taktiği yani. Bunu da yapabilirsiniz. Bence güzel bir yol şekli. Bir de nasıl shift basmamışsa.